Evet. Cümleten selamun aleyküm. Cevizli Bağ'dayız. Bir abimizi indirdik. İş yerinden bir abimiz var. Arkadaşımız abimiz. O burada oturuyor. Onu bıraktım. Artçılı bir seyahat yaptım. Hadi size artçılı deneyimlerimi anlatayım. O da rahat 85 kilo var. İki tane 85 kilo bir adam, 100 kilo bir adam. Öyle düşünebilirsiniz yani. Ya var ya, E5'in de bu kısmını sevmiyorum abi. Buradan sonrası sıkıntı. Yani taşıyor mu? Taşıyor. Gidiyor motor, gidiyor. Gerçekten gidiyor. Bir iki tane de görüntü koyarım. Ama şey olmaz yani. Ses olmaz çünkü mikrofon takılı değildi. En azından ivmelenmesini görürsünüz. İki tane ortalama, ikimizin toplamı 180-190 kilo yapar yani. Taşıyor. Gayet güzel taşıyor. Çekmede bir problem yok. Hele arkandaki bir kadın olsa 55-65 kilolar arasında falan olsa yani uçar gider, öyle söyleyeyim. Hiç de bir sıkıntı yaşamazsınız. Sele'de mesafe çok fazla. O çok güzel. Yani arkaya kendini sırtını yasladığı noktada ben neredeyse varlığını unutuyorum. O çok güzel bir his. O açıdan beğendim yani. Takıyordum ha. Şş. Uzun bakışta kaldım. Vallahi takıyordum. Yorulmuşum dostlar ya. Ataşehir'den Cevizli Bağ'a kadar bıraktım. Az yol değil. Motor ağırlaşıyor. Yani ister istemez ağırlaşıyor. O ağırlığı da hissediyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Yani bir ağırlık var. Şey bir ağırlık değil bu. Bir kadın artçı taşımanın ağırlığı gibi değil abi. Daha farklı bir ağırlık oluyor. Net bir ağırlık oluyor maalesef. Ama gidişi çok güzel. Çok tatmin edici. Yüksek hızlarda o kişinin ağırlığını da ister istemez motosiklet tolere ediyor abi. Şey hissetmiyorsun. Of bu ne demiyorsun. Gitmiyor demiyorsun. Ama tabii şöyle açtığın gibi de herhalde gitmiyor. Kıyaslarsan bir fark var. Bence kadın bir artçıyla ya da kadın diye cinsiyet belirtmeyeyim ama 65-70 kiloya kadar bir artçıyla çok rahatlıkla uzun yola gidersiniz. Çantanız, yükünüz dahil. Bizim de iki tane çantamız vardı. Tabii iş çantası yani. Normal seyahat çantası değil.
Gayet güzel, gayet keyifli. Muhtemelen 3.9 yakmaz abi o zaman. 4.5 civarı yakar diye düşünüyorum. Ama Forza 250 ile kıyaslarsanız özellikle yolcuyla benim aramdaki o mesafe oturma pozisyonunda ciddi fark var. Kim oturursa otursun diğerinde benim üstümde bana biniyormuş gibi hissediyordum gerçekten. Bunda öyle bir durum yok abi. Bunda çok rahatsın. Çok free'sin. O da arkasında rahat. Sordum nasıldı dedim, konforu nasıldı? Artçı konforu, sele konforu. Gayet rahat dedi. O da beğenmiş. Bir tane konfor selem var. Konfor selemin üstünde oturuyor ama tabi arkasına yaslanması olsun. Onun da ikimizin arasındaki mesafeden dolayı rahatlığı olsun. Bunlar artçı tarafında da kabul görmüş abi. Güzel şeyler söyledi. Yorumunu aldım ama kaydı alamadım abi. Hemen indi. Cevizli Bağ yan yolda. Ben size aktarıyorum işte. Ona göre siz kendinize pay biçin. Ama Forza 250 ile falan kıyaslamayın abi, öyle söyleyeyim size. Zaten Forza 250 normal şartlarda kendisi zor çevirdiğinizde devir alıyor. Bir de artçılı ölür herhalde yani ADV kıyasla. Şu Subaru artı kamyonet, bir dikkat etmekte fayda var. Çok yoruldum bugün, kusura bakmayın. Sabahtan beri müşteri vardı. Müşteriyle toplantıdaydık. Ofise gitmek beni yoruyor arkadaşlar ya. 7'de çıkıyorum evden. Bir saate yakın yol gidiyorum motorla da olsa. Çalışıyorsun, bir daha motorla cebelleşe cebelleşe bir saat yol geliyorsun. Ha görüyorsun. Normalde bu abiyi bırakmayacak olsaydım zaten ben Avrasya'dan girdim. Üşendim yani. Gerçekten bugün bu yola girmek istemedim. Üşendim bayağı. Çok fark ediyor. Ben Avrasya'dan 160 lira bugün verdim yani. Düşünün, o kadar yorulmuşum ki. 160 lira gözüme gelmedi. Oradan anlayabilirsiniz. 20 lira yerine 8 katı para verdim. Ve geçtim yani. Çünkü bir an önce evime gitmek istiyorum. Cuma bugün. Toplu taşımayla gitsen abi işe. İnsanlar da senin gibi yoruluyorlar. Gerginlik, stres, kalabalık. Ne olursa olsun bunda yani kendine ait bir aracın üzerindesin yani. Bir de motosiklet sürmek keyifli bir şey. İşten çıktığımda ölü gibiydim. Yine bak böyle şey oldu sanki. Tekrardan nabız atmaya başladı. Öyle bir etki yaratıyor bende eşek sıpası. Gördün mü? Afrika TV'nin şu an bu trafikte normal şeyde kalmış. Ne yapsın abi adam? Yani büyük motor sıkışık trafikte bir yere kadar gidebiliyor. Artık oradan sonra scooter ya da küçük vitesliler avantaj oluyor işte. Zaten yani çok param olursa ADV 350'yi satmadan Öyle bir baba yol motoru almak bence böyle nasıl söyleyeyim dünyada cennet gibi bir şey olabilir yani. Buna ömürlük bin. Finansal bir gayen olmasın. 100 bin, 120 bin, bilmiyorum 150 bin yapar mı? ADV'lerde o kilometreleri gören var mı ama yani yapar herhalde ya. Niye yapmasın? Bakımını 6000'de bir tutarsın 12.000 yerine. Daha çok ilgilenirsin. Daha titiz olursun. Yapar yani. Japon teknolojisi sonuçta. Bir tane de baba motorun olur abi. Seyahatlerine, hafta sonu kaçamaklarına, böyle gazlamalarına kullanırsın, anladın mı? Hani bunun gibi değil. Az önce gördüm mesela. Bir tane abi de BMW vardı 1300'lük. Modelini bilmiyorum. Cafe Racer tarzıydı. GS ile aynı blok varmış ama onu söyledi. Hani öyle bir şey. Ben Adventure alırım muhtemelen de yine. Seviyorum çünkü böyle Afrika Twin vari motorları daha çok seviyorum. Kendime daha çok yakıştırıyorum. Hani kiloluyum, boyum fena değil. 1.85 boyum var. O motorların üzerine iri kalıyorum bence. Ata binmek gibi o motorlar. Daha böyle kısa 1.70, 1.72 ve zayıf fit adamlara daha çok yakışıyor. Bu benim tamamen şahsi görüşüm. Uy, Cevizli Bağ'dan beri kırmızı duran bir trafik. Herkes evine gitmeye çalışıyor. Böyle bir trafiğin en büyük handikapı E5'te kapı açılma ihtimali. Yani insanlar çünkü arkadaşını bırakıyor benim bıraktığım gibi, anladınız mı? Abi diyor zaten durmuş diyor, ben hele bir atlayayım. Hele bir gideyim, beni görmüyor. Tak diye. Tamam abi in diyor. Ayna kontrolü yok. Kaçıp gidiyorlar. Ne oluyor? Kapı açıldığı anda ben cortluyorum bu sefer. O çok sıkıntılı olabiliyor bak. Motorcu motorcuyu geçme gayesinde. Mecburen ben de geçeceğim. Temposu biraz yavaş çünkü arkadaşın. Benim geçmem lazım. Yani bana göre yavaş en azından. Oy, tabii acelem yok. Evime sağ salim gitmeyi hastaneye gitmekten tercih ederim. Aman dayı. Aman. Ya ne yapıyorsun PCX? Biz? Sen PCX misin? Nesin bilmiyorum da. Yani bu kadar zorlaştırmanın da bir anlamı yok ki koçum. Geleceksin geleceğim buradan bağlanacaksın da bu. Olay bu bak, hikaye bu. Dikkat edeceksin soldan sağa çıkışlara. Yolun daha aşağı ileride Yeni Bosna sapağı var. Ondan sonra Basın Ekspres sapağı var. Bitti. Bu yoldan giden adam artık bunları zaten biliyor. Çok da normal akan trafikten hızlı gitmek doğru değil dostlar. Hamle yapabilecek payınız olması lazım. Yani trafik duruyorken 180, 90 az önce yaptım mesela kısa mesafe. Doğru değil yani. Satın alıyorsun o zaman riski. Geçerseniz iyi olur. Ben de araya sıkışmamış olurum. Gidemiyor bir tanesi önde. Kapalı değil ha. Bir tanesi gidemiyor. Onun yoğunluğu var. Hoppa, bu mu kalmış yolda bir de?
Böyle de bir şey var. Ara hızlanmalarda mesela motorcu motorcuyu geçmeye çalışıyor ki yol açılsın. Mesela bu. Gidemeyen bu mesela. Hani ooo. Bu ne dayı? Mantıksız. Benim buradan gitmem daha mantıklı. Böyle yerlerde bu tarafa geçmek daha mantıklı. Canlar. Tabii hemen ilk fırsatta da öndeki arkadaş çok iyi sürüyor. Doğru bir planlamayla sürüyor. Kafa kontrolü ve geçiş. Atlamayın. Asla atlamayın dostlar. Gelebilir. Sen soldan demişsindir. Adam sağdan gitmeye devam etmiştir. Tak! Oturtur sana motoru yani, anladın mı? O zaman yandım Allah. Kafa kontrolü, acele yok. Akışkanlığı biraz bırakacaksın. Tedbirli bir şekilde geçeceksin. Abimsin. Burada da mesela aynı. Baktım aynadan. Gelebilir. Yan yoldan devam etmiştir. O da oradan geliyordur. Hop oturtur. En sevmediğim yer Sefaköy rampası. Sevmiyorum lan. Sefaköy rampasını sevmiyorum. E5'te motor sürmekten nefret ediyorum. Yani bu hikaye böyle devam ederse Tem'de bir yere bile taşınmak mantıklı yani. Anadolu yakası, Avrupa yakası neyse. Geniş geniş gitmek var yani. Ablam benim, ben geçeydim ya. Anlatabiliyor muyum? Ben geçeydim yani. Senin hikaye karışık. Ben hala dolaşıyorum. Ava. Zontes mi bu? Artık şeyinden anladım soldakini. Arka stoplarından tanıyorum motosikletleri. Zontes mi değil mi? Bak bu da geçemiyor, bu da geçemiyor. Ben bu arkadaşı takip edeceğim. Bu arkadaş mantıklı abi. Bu arkadaş güzel sürüyor sabahtan beri. Vallahi çok da güzel çıkıyor. Yine baktım böyle çıktım. Yani çok önemli. Aynadan ya da kafa kontrolü. Mümkünse kafa kontrolü. Burada sıkıntı. Niye sıkıntı? Çünkü bu insanlar sağdan Basın Ekspres'e gidecekler. Hah. Ben de bunun gibi sola atayım kendimi. Vallahi çok beğendim ya. Öndekini takip et. Ben de sürsem böyle sürerim yani. Öyle gidiyor. Mantıklı. Hop bidik hop bidik. Servis aracıyla otobüsün arası. Cortlatır, cortlatır. Kiralık Ege'ya. Cortlatır, cortlatır. Benim ne tespitim var abi? Kiralık araba sıkıntı. Bu ne abi ya? Bu ne abi? İstanbul'da yaşayacaklar gelsin izlesin abi bu videoyu ya. Vallahi iş için ya da başka bir fırsat için İstanbul düşünenler gelsin izlesin dostlar. Bu nedir ya?
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya Resulallah. Siz Beylikdüzü'nde oturduğunu varsaysana kanka. Küçükçekmece'de yaşıyorsun. Pardon. Örnek vereyim. Bakırköy'de çalışıyorsun. Arabacısın. Ve Beylikdüzü'nde oturuyorsun. Gidemezsin ki. Bu nasıl bir şey? 7 dakika 21 kilometre diyor ve bizim kuzenin bir şeyi var. Hesaplaması var. Mantıklı bir hesaplama. Dakika kilometre 3 katı olduysa abi geçmiş olsun. Geçmiş olsun yani. Duran bir trafik demektir. Çok mantıklı geliyor. Ben buradan artık geçemem. Bak buradan artık geçemem, anladın mı? Adam bana yol vermeye çalışıp sollu da kalsa kasayla şeyin arasına sıkışırım yani ben. Benim başka bir şey yapmam lazım burada. Tıkandım. Bir sol bir sol yapmam lazım. Ne kadar yol vermek istese de boş. Bir sol bir sol yapıp benim buralardan bir aradan geçip tekrardan kendimi oraya atmam lazım. Anlatabiliyor muyum? En mantıklı davranış biçimi bu. Ben şimdi buradan sağdan geçerim abi. Mesela bu mantıklı, tamam. Şu katılımcıya da dikkat ettim, bağlandım. Aynama da baktım, geçtim. Bu. Anladın? Yani yoksa yani adamın şeyi büyük, kasası büyük kanka. Kendini sıkıştırıp bela etmene gerek yok. Bu X-Max yeni kasa, çantadan tanıdım. Yan yoldan gitseydim daha mı iyiydi? Dayı, sen bize yol mu versen? Sen çok yorulmuşsun. Benden beter durumdasın sen. Bak buna da aynı şeyi yapmak zorundayım. Sol sol yapıp kaçacağım. Yani bu buradan kapalı. Sen oradan gitmiyorsun. İşimiz var yani sizle benim. Heh, ben geçeyim abim. Adamsın. Şöyle devam. Buradan yine ayna kontrolü geçtim. Mesela burada da yine servis aracıyla alan dar. Öndeki yani sıkıntı geçmesi. Ben de deneyeyim şansımı. Geçtim. Burada araç aralarından gitmek daha mantıklı olabilir yani. Şu arkadaşın yaptığı X-Max. Az önce yavaş gidiyor dediğim X-Max geldi bizi geçti. Çünkü sıkışıyoruz abi burada. Mantıksız. Ben kendimi sola atacağım ya. Böyle uğraşılmaz abi. Bu daha mantıklı şu anda. Gerçekten bu daha mantıklı. Böyle böyle gitmek. En azından neredeydi? Sefaköy'den sonraydı herhalde bu yol. Biraz rahatlıyor. Şu anda bayağı kapalı. Mesela bu şak diye atlayabilir. Ayık kal. Aynen geçtim. Geçtim ama bu da yine sola geçmem daha mantıklı. Ne yapayım abi? Yani servis aracı, geniş kasalı araç. Zaten gitmiyor. Ayna kontrolü geçtim, anladın? Böyle böyle gideceksin. Çok zor abi. E5'te yol gitmek yerine 40 kere Tem'den git ya. 10 kilometre fazla git, anladın mı?
Vallahi Avrasya hop sürttüm mesela. Neyi sürttüm ben? Sağ alttan ses geldi. Egzozu mu değdirdim bilmiyorum da her tarafta koruma var zaten. Çizildiyse çizildi yani de. Aman transit ne yapıyorsun? Bakar mısın? Yani çok çok dar, çok çok tehlikeli. Çok yoğun trafik. Ah, ön ileride yine tam kasa genişledi, yol genişledi ama manevra payım bitti. Yani bunlar hep dert ya. Bunlar hep dert ya. Neyi sürttüm acaba? Ses geldi. İnince bakarım. Sizinle de paylaşırım. Galiba buradan biraz sonra rahatlayacağız abi. Biraz sonra az kaldı. İleride şerit genişliyor. İstanbul E5'te motosiklet sürmek çok zor. İnanılmaz zor. Ne oldu, abilerim de tıkanmış burada. Çıkış yolu arıyorlar. Mantıklısı bu. Mantıklısı bu. Aynen. Hep yaptığımız gibi. Bir sola, mümkünse iki sola at. Geç. Sonra tekrar sağa geç. Oo, ileriden bir de gelmiş adam buradan yolu kapatmış dayı ya. Bunlar sağdan gidecek normalde. İki şerit birden kapatmışlar gibi algıladım. Şuradan geçmem şu an benim için daha mantıklı. En azından bunlara göre. Ayna kontrolü geçtim. Anlatabiliyor muyum? Bu yani yapacak hiçbir şey yok. Böyle böyle gideceğiz. Ben buradan girmemem lazım. Erken. Navigasyon tabii araba gibi algıladığı için ona göre gösteriyor. Herkes yorgun abi, herkes. Herkes yorgun. Biz ileriden gidip cennet sapandan girelim. İzleyin görün abi nasıl kullanıyorum, ne yapıyorum. Yanlışımı söyleyin. Doğrumu takdir edin. Azıcık sola geçsem ben giderim biliyor musun? Eyvallah. Sağ olasın. Sizin zaten durum fecaat dayı. Bak bu da aynı. Azıcık sola verdi. Gördüm kafayı verdiğini. Ya bu beni gördü demek. Beni gördüğü için manevra yaptı demek. O yüzden rahatça girdim. Bu da aynı. Kamyoncu abi gördü kasayı. Topladı. Hani böyle okumak zorundasın. Ya burada yapamayacağın, elinden hiçbir şey gelmeyecek bir konu var abi. O da şu. Asla ve asla açılacak kapıyı tahmin edemezsin. O harbiden senin kaderin nasibin yani. Artık o kadarı gelmiş yani. Başına o iş gelecek. Gelirler küt diye açarlar kapıyı. İzlersin sonra cümbüşü. Ben hala dolaşıyorum avare.
Abi harbi Hindistan gibi hissediyorum böyle olunca, bak yemin ediyorum. Bu Twitter'da yazılanları var ya, en çok böyle anlarda Hindistan gibi hissediyorum ya. Tam bir Hindistan ya. Harbiden sağdan geç, soldan geç, kural yok, nizam yok. Çok fazla araba var, çok fazla motor var. Oy oy oy, sığmıyor kanka. Sığmıyor. Memlekette insan insan sığmıyor abi. Biraz gideceğim, ilerisi yine kapalı. Burada mesela bu tarz yan yollarda her an sağa geçebilir. Her an bu tok gibi içeriden geçebilir, girebilir. Telefon çalıyor. Efendim, iyi motordayım. Sen ne yapıyorsun? Geldim, Sefaköy'deyim. Ha, işteydim oğlum bugün. Evet. Sen? Hı hı. Bugün 8-5 çalıştım zaten. Bir de artçı vardı bugün bende. Şey, bizim iş yerinden bir abi, onu Cevizli Bağ bıraktım. Ha, oradan geçiyorum. Hayırdır? Takılalım mı diyeceksin? Öyle bir halim var. Nereye gittim lan? Karşıdaydım bugün. Müşterideydim. Bir sürü işim vardı. Çıktım ama efsane trafik var, söyleyeyim sana. Yemin ederim kollarım ağrıyor ya. E5 çok sıkıntı. Az önce de egzozu sürttüm galiba bir yere. Ses geldi ama bakacağım. Yani korumaya gel, eşek değil de dünyanın parasını verdik. Düşelim düşelim, evdeyim. Hiçbir yere çıkasım yok ya. Tamam, bugün gel görüşelim. Öpüyorum, dikkatli gel kardeşim. Hadi Allah'a emanet. Sağ olasın, bay bay. Kapat lan. Ört. Diğer ADV 350 aradı. Ne yapıyorsun diyor. Dışarıda mısın? Görüşek mi? Yok kanka. Bir an önce evime atmak istiyorum kendimi. Kolay gelsin, kolay gelsin. Servisçi adam ne yapacağı belli olmaz bunların. Bunlar teşko. Abi az kaldı. Ben ileriden sağdan atacağım. Mesela kaldırım iyice yükseldi. Benim için bu saatten sonra şartlar iyice ağırlaştı. Önde zaten kocaman otokarın aracı var. Ben buradan nereye gidem? Buradan hiç gidemem. Belki soldan giderim. Dayımla sohbet ediyor. Beni fark etmez, fark etmez. Kütletir vallahi beni. Ay hala harbiden fark etmiyor ha.
Bak hep aynı hareketi yapıyorum. Sağ sıkıştı. Diğer tarafa manevra hakkımı kullanıyorum. Başka çarem yok. Gitmeye çalışıyoruz. Öyle bakarsın işte demiş. Hadi bakalım. Öyle bakıyoruz. Bana bir müsaade etsen seni daha çok severim. Öyle bakarsın işte. Yani hiç geçemiyorum ya. Bu sefer burası sıkıştı. Sağ manevra yaptı bir de. Yani ben solu deneyeyim. Madem sen sağ manevra yaptın. Solu deneyeyim. Sağ ol kanki. Yani senden ricacı olacağım ama kendi başım çaresine kendim bakarım. Musaf ve Musa. Allah bağışlasın. Geçtim. Yani dediğim kapı açma olayı işte. Buradan sonrası nasip kısmet arkadaşlar. Çarp diye açılabilir. Açılırsa da artık zamanlama meselesi. Denk gelirse düşersiniz. Hoppa, geçiliyor da bu sıkıntı. Bu artık büyük araba. Bu artık büyük araba ve pahalı bir araba. Başımıza iş alırız yani. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar da riske atmaya gerek yok. Adam yol verdi, ben de geçtim. Evet, gördünüz. Bakın tamamen anlık sizinle cebelleşiyorum. Herhalde bu duygu geçmiştir yani size. Bildiğim bunun adı cebelleşmektir arkadaşlar. Bunun adı motor sürmek falan değil. Bunun adı cebelleşmek. Kollarım ağrıyor. Aşırı yoruldum. Ve riski en maksimumunu aldığın saatler oluyor abi. İş çıkış saatleri ve E5. Yani buna katılır mısınız bilmiyorum ama bence en sıkıntılı yer İstanbul'da E5. Motosikletliler için. Diğer hatlar yine bir şekilde idare ediliyor da İstanbul'da E5'te motosiklet sürmek çok konforsuz. Bileklerden ağrı hissediyorum yani o kadar. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. O nasıl araba toplamak ya? Gördünüz değil mi? Yani arkadaş. Yani sen bir şey yapmasan gelip seni buluyor arkadaş ya. Vallahi seni buluyor. Hadi. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.